Sure doksan bir Güneş, El-Şems. En lütufkar, en merhametli olan Tanrı'nın adıyla. Andolsun güneşe ve onun parlaklığına, onu izleyen aya, ortaya çıkaran gündüze, örten geceye, göğe ve onu inşa eden ona, yere ve çökmesine engel olan ona, ruha ve onu yaratan ona. Sonra da ona neyin kötü, neyin iyi olduğunu göstermiş olana. Başarılı olmuştur onu günahtan kurtaran. Başarısız olmuştur onu ihmal eden. Semud'un inkarı haddi aşmalarına sebep oldu. Onlar aralarından en kötülerin peşinden gittiler. Tanrı'nın elçisi kendilerine dedi ki, bu Tanrı'nın devesidir. İzin verin de içsin. Onu inkar edip deveyi boğazladılar. Bunun üzerine Rableri günahlarından ötürü onlara karşılığını verdi ve onları imha etti. Yine de onlardan sonra gelenler gaflette kalır.